Bir milli yalanınızı söyler misiniz?
Her şey güzel olacak.
Hep böyle mi avutuyoruz kendimizi acaba?
Evet, hep böyle avutuyoruz. Her şey güzel olacak.
Olacak mı dersiniz?
İleride bir gün.
Peki derler ya iyiyi çağırsak iyi olur, kötüyü çağırsak kötü. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Hep iyi çağırıyoruz ama hiç göremedik. Evet.
İnşallah bir gün olur diyelim. Her şey güzel olacak. Size soralım. Sizin için bir milli yalanımız.
Vallahi ben çok yalanla ilgilenmiyorum ya. Hayatımız yalan.
Her şey yalan mı diyorsun?
Evet. Her şey doğru, her şey yalan.
Yaşadığımız her şey yalan diyorsunuz. Hayat sanki menfaat üzerine dönüyor, öyle değil mi?
Doğru. Her şey menfaat. Menfaatsiz hiçbir şey yok.
İnsanlar artık birbirine iyilik dahi değil de menfaat uğruna yapılan şeyler gibi. Hani eskiden iyilik yapmalar vardı, karşılıksız iyilikler vardı. Şimdi sadece karşıdan gelen menfaat uğruna mı yapılan iyilikler var acaba? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Menfaatsiz hiçbir şey yok.
Yok diyorsun.
Evet, hiçbir şey yok. Yani birisine selam versen bir menfaatin var mı diye soruyor.
Peki kime güvenebiliriz biz sizce?
Kendinizden başka kimseye. Bu da bir gerçek.
<laughs> Babana bile güvenme devrine mi geri dönüyoruz acaba?
Ona da güvenmedik zaten. <laughs> Hiçbir zaman. Ona da güvenmedik.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.